Doğanşehir Örencik Mahallesi Boruk Yaylası burası. Yaklaşık rakam 1850 metre. Darlık mevkii. Bu darlık mevkiinden giden su Yekli, Tesbihli, Hopun, Pancarlı mezralarımıza gidiyor. Burası yıllar önce özel idare zamanında insan gücüyle yapılmıştı. Gördüğünüz gibi şu alanlarda da hep eğlan oluyordu. Su yeteri kadar gitmiyordu. Buraların arızalarını yapmak için katırlarla boru getiriyorduk. Bir günde zaten buraya çıkıp ancak bir arıza yapabiliyordu MASKİ'nin görevli arkadaşları. Bugün ise 6 kilometre yol buraya kadar geldi. Buradan itibaren mezralarımıza içme suyu borusu döşendi, bitmek üzere. Sulama suyu da döşendi. Yapılan yol, bir de buradaki yaylacılarımız vardı. O yaylacılar da bu yoldan faydalanacaklar. Bir yayla yolu olmuş oldu bu arada. Bu hizmetlerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Bey'e, Doğanşehir Belediye Başkanımıza, MASKİ Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Herkesin eline sağlık, çalışanların, sebep olanların, gayret gösteren herkese saygılarımı sunuyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatları doğrultusunda her platformda verdiği talimatlar, bizlere verdiği talimatlar şu şekilde. 2 yıl içerisinde Malatya'da susuz, kanalizasyonsuz yerleşim yeri kalmayacak teknik kurallar dahilinde. Bu talimatları biz alıyoruz. Bu talimatlar doğrultusunda bizler hazırlıklarımızı, projelerimizi hazırlayıp Malatya'nın en ücra köşelerinde yatırımlar yapıyoruz. İçme suyu ve kanalizasyonla ilgili imalatlar gerçekleştiriyoruz. Bugün Örencik mahallemiz hakikaten coğrafyası zor, sarp bir bölge. Bundan yaklaşık 25-30 yıl öncesinde özel idare döneminde köylü işbirliğiyle kendi imkanlarıyla döşedikleri borular, isale hattına döşedikleri boruların yenileme çalışmasını burada da başlattık. O borularda bizim MASKİ Doğanşehir İlçe Şefliği'nin arızalara gelmesi güç bir boyutta. Katır sırtlarında malzeme taşıma durumları söz konusu iken bugün de bu yaylamıza yaklaşık 6 kilometrelik bir yol açıldı. Doğanşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediye'miz ve MASKİ Genel Müdürlüğü bünyesinde 3 kurumun ortaklaşa yaptığı bir proje. Bu noktada yine 6 kilometrelik bir güzergahta açılan yol güzergahında içme suyu hatlarımız yaklaşık 6 kilometre isale hattımız yenilenmiş oldu. Aynı zamanda sulama suyu yine bu bölgeden gidiyor. 3700 metrelik bir sulama suyu hattı Yenilenmiş oldu. Açık olan kanal kapalı sisteme alınmış oldu. Çok zor bir coğrafya dediğim gibi. İki noktada drenaj hattımız yapıldı. Arkamızda görmüş olduğunuz sarp kayalıklardan drenajla sular toplandı. Şu anda da suyun toplandığı kaptaj yapısının, su alma yapısının üzerinde bulunmaktayız. Yanında bulunmaktayız. Buradan çeşitli sanat yapılarıyla muhtarım da dediği gibi 1850 rakımından aşağıya bir su iletimi sağlanmış oldu. Bölge halkımıza, abonelerimize, burayı kullanacak olan tüm halkımıza hayırlı olsun diliyorum.